Değerli Batmanlılar, şu anda Kınalı köyümüzde, Sason'da Kınalı Mesire alanındayız. Batman'da yapacağımız mesire alanlarından birisi de buradadır. Kınalı köyümüzde şu anda bulunmuş olduğumuz bu noktadadır. İnşallah 2 aylık bir süremiz var. Parke ihalesi yaptık, bittik. Kent mobilyaları, buradaki oturma düzeniyle ilgili ihalemizi de önümüzdeki hafta yapıyoruz. 2 aylık süre sonrasında burada Kınalı köyümüzdeki mesire alanını ziyaret edip burada bu enfes doğanın her türlü nimetinden sizler de faydalanabilirsiniz.